Pala dayı, ver emri artık, Aksa için canımızı verelim.
Yeter artık, vakti gelmedi mi dayı? Şu kafir Siyonistleri Mescid-i Aksa'dan temizleyelim. Ver emri, ver! Ver emri!
Bir dakika arkadaşlar. One minute arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Hepinize üç basit soru soracağım. Bu üç tane basit soru Siyonizmi besleyen ana damarlardır. Bu üç sorudan sonra hala bu salonda aramızda kalanlar varsa onlarla beraber bugün Kudüs'ü almak için yola çıkacağız. Anlaştık mı? Anlaştık. Haydi anlaştık. Birinci olarak şu an cebinde Marlboro sigarası olan arkadaşlar ufak ufak salonu terk etsin. Kimse darılmasın. Bu bir imtihandır. Kimse darılmasın. Buyurun arkadaşlar. İkinci olarak üzerindeki mintanları, gömlekleri Ariel Matik'le yıkayan arkadaşlar. Siz de o arkadaşlara yetişin lütfen. Hadi buyurun arkadaşlar. Hadi buyurun. Üçüncü olarak evinde Coca-Cola'yı, Danone'yi eksik etmeyen arkadaşları da bir zahmet dışarıya alalım. Buyurun arkadaşlar. Kaç kişi kaldık Koca Yusuf?
5 kişi kaldık.
Arkadaşlar dürüst olalım. Evinin yanındaki camiye, cemaate gitmeyen arkadaşlar ben cihata gidiyorum derse yalan olur. Bu sabah camiye, cemaate gidemeyen arkadaşları da lütfen dışarı alalım.
Pala dayı, kimse kalmadı.
Koca Yusuf, akşam ben de dirilişe takıldım. Sabah cemaate yetişemedim. Kalk biz de gidelim.